Buzul kaplumbağa ve neşeli sincap. Büyük vadi kuruyordu. Uzun zamandır yağmur yağmıyordu ve nehir yatakları çatlamıştı. Buz devrinden kalma, küçük ve somurtkan bir kaplumbağa olan Kıra, kuru toprakları kaşlarını çatarak izliyordu. "Tüh, tüh," diye mırıldandı Kıra. "Hepimiz kurumaya mahkumuz." Tam o sırada, kuyruğu fırça gibi kabarık, neşeli ve meraklı sincap Sisu neşeyle yanına seyirtti. "Karamsar olma Kıra. Eski bir harita buldum. Gizli bir su kaynağı gösteriyor." Kıra gözlerini kıstı. Harita mı? Saçmalık. Ama Sisu çoktan maceraya hazırdı. "Büyük vadinin derinliklerindeki şifreli mağaraya gitmemiz gerekiyor. Haydi, en iyi arkadaşım, gidelim." Kıra omuz silkti ama içten içe umutlanmıştı. İkisi çatlamış vadi boyunca umutla yola koyuldu. Zorlu bir yolculuktan sonra şifreli mağaraya ulaştılar. Giriş, büyük, yuvarlak bir güneş taşı ile mühürlenmişti. Taşın üzerinde bir bulmaca vardı. Öğleden önce doğuya, öğleden sonra batıya. Geriye ne kalır? Sisu atladı. "Biliyorum, doğu ve batı bir günün parçalarıdır. Geriye kalan gece." Kıra kafa salladı. Taş, ayı işaret eden bir gölgeye ihtiyaç duyuyor. Sisu hemen bir meşale yaktı ve taşa doğru tuttu. Gölge ay oymasını işaret edince taş gıcırdayarak açıldı. Zeka! Mağaranın içinde fısıldayan ağaçlar labirenti vardı. Ağaçlar aynı görünüyordu ama sadece biri doğru yolu fısıldıyordu. Doğru yol, üç yapraklı olandır. Kıra huysuzca, "Tüh, hepsinde üç yaprak var," diye homurdandı. Sisu yukarı zıpladı, dalları inceledi. "Hayır Kıra, diğer ağaçların üç yaprağı var. Ama bu ağacın üç yaprak dizilişi var. Birinci, ikinci ve üçüncü dalda üç yaprak." Sisu doğru dalı gösterdi. Mantık ve gözlem gücü. Labirentten geçtiler ve son engele ulaştılar. Kristal kilit. Kilit, iki kolla aşağı itilmesi gereken büyük bir kayaydı. Kıra küçük ve yavaştı, Sisu ise hızlı ama hafif. Birlikte nasıl iteceklerdi? Kıra, "Aynı anda ve çok güçlü itmeliyiz," diye bağırdı. Kıra'nın ağırlığı ve Sisu'nun hızlı momentumu birleşti. Birlikte itince, kaya ağır ağır yerinden oynadı ve arkasından parlak, şelale sesleri duyulan bir açıklık belirdi. İşte, gizli su kaynağı. Su, coşkuyla vadiye doğru akmaya başladı, kuru yatakları doldurdu ve toprağı nemlendirdi. Kıra bile gülümsüyordu. "Gördün mü Kıra," dedi Sisu. "Takım çalışması en büyük problem çözücüdür." Ve büyük vadi yeniden canlandı.